Bismillahirrahmanirrahim. Aziz, Sıddık, Sadık, Halis ve Muhlis kardeşlerim. dört beş kardeşlerime ait birer kısacık konuşacağım. Birincisi, Medrese-i Nuriye'nin mürşidi, müessisi ve müdebbiri Hacı Hafız kardeşimizin bu defa üçüncü olarak bir teberrükünü gördük. Ta Barla'da iken tatlı lokmaların kerametli, acayip bereketi ve Isparta'da İktisat Risalesini tatlılaştıran iki buçuk okka balın harika bir hadiseye sebebiyet vermesi, bu üçüncü defada bin mübarek masum hatırlarını ve iltifatlarını temsil eden ve parçalanmayan bir hediyeyi göndermiş altmış senelik bir kaide-i hayatiyemi o bin hatırın hatırı için kırdım. İkincisi, Atıf Hasan'ın hakikaten fevkalade yazdığı tevafuklu Mucizat-ı Kur'aniye'yi o gittikten sonra temaşa ettim. Elimden gelseydi her bir yaprağına mukabil bir lira verecektim inşallah. O nüshayla binler adam istifade edip onun hayatı bakiyesine bir çeşme hükmünde varidat verecek, Hüsrev'in ve Kahraman Tahir'inin bir üçüncüsü oluyor. Üçüncüsü, Risale-i Nur'un eski ve ehemmiyetli ve çalışkan bir şakirdi olan Katip Osman'ın sadık ve hikmetli rüyası ve mutabık tabiri onları müreffah ettiği gibi bizleri de mesrur eyledi ve o mektubuyla merak ettiğim şeyleri ve Hüsrev ve Rüştü, Hafız Ali, Zühtü, Bedevi Nuri ve Nur Fabrikası sahibi Tahirler, Mübarekler Heyeti, Medrese-i Nuriye ve Ümmi ihtiyarlar ve masum çocuklar umumlarının selamlarını yazıyor. Biz de onlara birer birer selam ediyoruz. Muvaffakiyetlerine ve selametlerine dua ediyoruz. Bu havalide dahi belki çok yerlerde sizin faaliyetinizden şevke gelip Risale-i Nur ziyade tevessü ettiğinden ehli dünyayı düşündürüyor, nazarı dikkati celbettiriyor. Bazı ufak tefek ilişmek de ondan ileri geliyor. İhtiyat her vakit olduğu gibi yine lazımdır. Hazreti İmam Ali radıyallahu anh iki defa sirren tenevveret demesi Risale-i Nur perde altında tenevvür ve tenvir eder diye işaret ediyor. Mümkün olduğu kadar geçici rüzgarlara ehemmiyet vermeyiniz, bakmayınız. Zaten mabeyninizde samimi tesanüt ve meşvereti şer'iye sizi öyle şeylerde muhafaza eder, İçinizdeki şahs-ı manevinin fikrini o meşveretle bildirir. Kardeşiniz ve sizinle dünyada, berzahta, ahirette müteşekkirane iftihar eden ve edecek hizmeti Kur'an'ı arkadaşınız Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu yeni hadiseyi taarruziyeden müteessir olmayınız. Çünkü mükerrer tecrübelerle Risale-i Nur inayet altındadır. Hiçbir taife şimdiye kadar böyle ehemmiyetli hizmette bizler kadar az meşakkatle kurtulan olmamış. Hem geçen Ramazan'daki hastalığım ve Eskişehir'deki musibetimiz gibi çok vakalarla zahiri sıkıntılı meşakkatli halet altında Risale-i Nur'un faydasına olarak inkişafatı ve daha tesirli fütuhatı görülmüş. İnşallah bu sıkıntılı hadise dahi münafıkların aksi maksuduyla Risale-i Nur'un fütuhatını başka bir mecrada tehsile vesile olur.
Beşinci şua yirmi beş sene evvel mesaili yazılan yalnız bir iki sayfa tatbikat ilave edilip şualara giren beşinci şua ellerine geçmesi ehemmiyetlidir. Fakat bunda da bir hikmet var. Belki onlara kendi mesleklerini bildirmek ve cehenneme gidenin mahiyetini bilmek için fevkalade iktidar haricinde bir kaza ilahidir diye Cenab-ı Hakk'ın hikmetine ve inayetine ve hıfzına itimat edip merak etmeyiniz. Hem siz hem onlar bilsinler ki sadaka belayı def ettiği gibi Risale-i Nur Anadolu'dan, hususan Isparta, Kastamonu'dan afat-ı semaviye ve arziyenin def ve refine vesiledir. Evet, Sabri'nin ve kîle ya erduble'i ma'eki veya sema'u ekli'i ve gîdel ma'u ve kudiyel emru ve stevet alel cudiyyi ve kîle bu'den lil kavmiz zalimin. Sadakallahul azim. Kafirler boğulduktan sonra yerle göğe, ey yeryüzü vazifen bitti suyunu yut, ey sema ihtiyaç kalmadı yağmuru kes diye emir buyuruldu. Su çekildi, iş bitirildi ve gemi Cudi üzerinde yerleşti ve kahrolsun o zalimler denildi. Hud suresinin kırk dördüncü ayeti. Ayetinden istihraç ettiği mana haktır ve mutabıktır. Evet, Risale-i Nur, Sefine-i Nuh gibi Anadolu'yu Cebeli Cudi hükmüne getirip küre-i arzın yangınından ve tufanından kurtulmasına bir sebeptir. Çünkü zaafı imandan gelen tuğyan ekseri musibeti âmmeyi celbettiği gibi imanı fevkalade kuvvetlendiren Risale-i Nur o musibeti âmmeyi dairesinin haricine bırakmaya rahmeti ilahiye tarafından vesile oldu. Bu ehli dünya, bu Anadolu halkı Risale-i Nur'a girmeseler de İlişmesinler, eğer ilişseler yakında bekleyen yangınlar, tufanlar, zelzeleler ve taunların istilasına uğrayacaklarını düşünsünler, akıllarını başlarına alsınlar. Madem biz onların dünyalarına karışmıyoruz, onların da lüzumsuz bir halde bu derece ahiretimize karışmalarında onlara felaket getirmek ihtimali kavidir. İşte bu sekiz aydır hususan ve heyecan veren bu hadisenizle beraber şimdi yanımdaki Feyzi ile Emin ve bütün bana temas eden dostlar şahittirler ki bu sekiz ay zarfında bir tek defa ne harbi umumiyi ne siyaseti sormamışım ve odamdaki işitilen radyoyu da üç senedir dinlemedim. Halbuki benim binler adam kadar dünyaya bakmak münasebet var. Demek bize ilişen doğrudan doğruya imana tecavüz eder. Onları Cenab-ı Hakk'a havale ediyoruz. Hem ehli siyasete hiç münasebetimiz olmadığı halde katı bilsinler ki bu memlekette bu asırda milleti anarşilikten, tereddi ve tedenni mutlakadan kurtaracak yegane çaresi Risale-i Nur'un esasatıdır. Bu hadisede sıkıntı çeken masumlar ve üstadlar bilsinler ki ağır şerait altında bir saat nöbet, bir sene ibadet ve hakiki tefekkür imani ile bir saati bir sene taat hükmüne geçtiği gibi inşallah onların sıkıntıları da öyle sevaba medar olur.
Onlar da merak ve teessürle değil, ferah ve sururla karşılamalı. Fakat Hazreti Ali'nin radıyallahu anh iki defa sirren beyaneten, sirren tenevveret demesine binaen biz her vakit tam ihtiyat ve tam sakınmak vaziyetini muhafaza etmekle mükellefiz. Risale-i Nur'un mensupları şuur ve ihtiyarları haricinde birbiriyle münasebettar, birbirinin hadiseleriyle alakadar olduğuna bir delil de bugünlerde olduğu şöyle ki, oradaki hadisenin vukuundan bugüne kadar buradaki muhtelif tabakalardaki talebelerin vaziyetleri ehemmiyetli bir hadise yüzünden değişmiş gibi çekilmek ve münafıkların nazarını kendilerine ve bizlere celbetmemek için bir tevakkuf devresi geçti. Ben de hayret ediyordum. Hem Nazif gibi birkaç zatın rüyalarının tabirleri sizin hadiseniz olduğunu anladık. Umum kardeşlerimize birer birer ve bilhassa musibetzedelere selam ve dua ediyoruz. Cenab-ı Hak onları çabuk kurtarıp vazifelerini başına göndersin. Amin. Bismihi subhanahu ve imişen ilahi yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi'adedi kelimatil Kur'ani ve hurufatiha. Hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile beraber tesbih, tenzih ediyor bulunmasın. İsra kırk dört. Kur'an'ın kelimeleri ve harfleri adedince Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Aziz Sıddık, mübarek kardeşlerim ve hizmeti Kur'aniye'de kuvvetli, faal, sebatkar arkadaşlarım. Bugünlerde benimle altı adam, başta Marangoz Ahmet, ahirinde ben manevi ihtara binaen birer meseleye medar olmuşuz. Birincisi, faal cidden çalışkan Risale-i Nur ve Medrese-i Nuriye talebelerinde Marangoz Ahmet'in mektubunda Eşref namında on yaşında bir masum çocuğun köyünü, malını terk edip iki gün mesafeden gelip hiç yazı yazmadığı halde on gün zarfında Risale-i Nur'u yazmaya muvaffak olması, Risale-i Nur'un bir kerameti olduğu gibi Medrese-i Nuriye'nin de harika bir çiçeğidir deniliyor. Evet, biz de deriz ki maddi bir kışta güzel çiçeklerin açılmasıyla bir harika kudret olduğu gibi bu asrın manevi ve dehşetli kışında Sava kariyesinin yani Sava şeceresi bin güzel çiçekler ve cennet meyveleri açması ve Isparta memleket bahçesi binler gülü Muhammed'i aleyhissalatü vesselam çiçekleri açması elbette harika bir mucize-i rahmet ve bu memlekete harika bir kerameti inayeti Rabbaniye ve Risale-i Nur talebelerine harikulade bir ikram ilahidir diye itikad edip Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür ederiz. Marangoz Ahmet'in mektubunda Darı Viran köyünün eski zamanın çalışkan talebelerini andıran fedakar talebeler, bizi ve eski zaman talebelerini tahassürle yad eden medreseden yetişme Risale-i Nur talebelerine derin bir surur verdi. Medrese-i Nuriye'nin hanımlar talebeleri Evrad-ı Kur'aniye'de dualarıyla, evratlarıyla, çalışkan kalemlere manevi yardımları çok güzeldir. Bu havalideki hanımlara da tam bir ders olur. Cenab-ı Hak onlardan ve o medresenin umum talebelerinden ve üstadlarından ebeden razı olsun. Ahmet'in rüyası çok mübarek ve güzeldir. Hazreti İsa'nın aleyhisselam kuvvetli sadasını işitmek, İsevilerden kuvvetli bir imdat Hizbul Kur'an'a iltihak etmeye işaret olabilir. İkinci adam ve meselesi. Risale-i Nur talebelerinden bir genç hafız pek çok adamların dedikleri gibi dedi. Ben de unutkanlık hastalığı tezahür ediyor, ne yapayım? Ben de dedim, mümkün oldukça namahreme nazar etme. Çünkü rivayet var.
İmam Şafii'nin radıyallahu anh dediği gibi harama nazar nisyan verir. Evet, ehli İslam'da nazar haram ziyadeleştikçe hevesat-ı nefsaniye heyecana gelip vücudunda su istimalatla israfa girer. Haftada birkaç defa gusle mecbur olur, ondan tıbben kuvve-i hafızasına zaaf gelir. Evet, bu asırda açık saçıklık yüzünden hususan bu memalik-i harrede o suyu nazardan suyu istimalat umumi bir unutkanlık hastalığını netice vermeye başlıyor. Herkes cüzi külli o şekvadadır. İşte bu umumi hastalığın tezayüdüyle hadis-i şerifin verdiği müthiş bir haberin tevili ucunda görünüyor. Ferman etmiş ki ahir zamanda hafızların göğsünden Kur'an nez ediliyor, çıkıyor, unutuluyor. Demek bu hastalık dehşetlenecek, hıfzı Kur'an'a bu suyu nazarla bazılarda set çekilecek, o hadisin tevilini gösterecek. La ya'lemul gaybe illallah. Üçüncü adam ve meselesi. Bizlerle pek çok alakadar bir zat çok defa dehşetli şekva ediyor ki ben adam olamıyorum, gittikçe fenalaşıyorum, manevi hizmetlerimin neticelerini göremiyorum diye medet istiyor. Ona yazıyoruz ki bu dünya darul hizmettir, ücret almak yeri değildir. Amal-i salihanın ücretleri, meyveleri, nurları berzahta ahirettedir. O baki meyveleri bu dünyaya çekmek ve bu dünyada onları istemek, ahireti dünyaya tabi etmek demektir. O amal-i salihanın ihlası kırılır, nuru gider. Evet, o meyveleri istenilmez, niyet edilmez, verilse teşvik için verildiğini düşünüp şükreder. Evet, bu asırda bir iki mektupta beyan edildiği gibi o derece hayatı dünyeviye damarına dokunmuş ve yaralanmış ve heyecana getirmiş ki mübarek ve ihtiyar ve hoca ve ehli salahat olan bir zat dahi dünyada bir nevi hayat-ı uhreviyeye ezvakını istiyor. Birinci derecede zevki hayat onda hükmediyor. Dördüncüsü, bizimle alakadar bir zat pek çokların şekva ettikleri gibi eskiden şiddetli bir tarikatta okuduğu evradındaki zevk ve şevkini kaybettiğini ve sıkıntı ve uyku galebe ettiğini müteessirane şekva et. Ona dedik, maddi hava bozulduğu vakit nasıl ki sıkıntı veriyor, asabi sinelerde inkibaz hali başlıyor, öyle de bazen manevi hava bozuluyor, hususan maneviyattan yabanileşmiş. Bu asırda ve bilhassa hevesat ve müştehiyatı nefsaniyeyi taammüm etmiş memleketlerde ve hususan şuhur-u muharreme ve şuhur-u mübarekede manevi havayı tasfiye eden alem-i İslam'ın intibah ve teveccühü umumisi o mübarek şuhurun gitmesiyle tevakkuf etmesinden fırsat bulup havayı bozan dalaletlerin tesirleri zamanında ve bilhassa kış tazikatı altında bir derece hayatı dünyeviye ve hevesat-ı nefsaniyenin tasallutlarının noksaniyetinden ehli İslam ve ehli imanda hayat-ı uhreviyeye çalışmak iştiyakı baharın gelmesiyle hayat-ı dünyeviyenin ve hevesat-ı nefsaniyenin inkişafıyla o iştiyak-ı uhreviyeyi gizlemesi anında elbette böyle kutsi evratlarla zevk, şevk yerinde esnemek ve futur gelir. Fakat madem hayrul umuri ehmezuha sırrıyla meşakkatli, külfetli, zevksiz, sıkıntılı amal-i saliha ve umur hayriyede dahi hayriye daha kıymetli, daha sevaplıdır. O sıkıntıda, o meşakkatteki ziyade sevabı ve makbuliyeti düşünüp sabır içinde mesrurane şükretmek gerektir. Beşincisi, Risale-i Nur'un bir talebesi Risale-i Nur'a çalışmadığının bir sebebi derdi maişetin ziyadeleşmesi olduğunu söyledi. Biz de ona dedik, Risale-i Nur'a çalışmadığın için derdi maişet sana şiddetlendi. Çünkü bu havalede her talebe itiraf ediyor ve ben de ediyorum ki Risale-i Nur'a çalıştıkça yaşamakta kolaylık ve kalpte ferahlık ve maişette suhulet görüyoruz. Altıncısı, bu biçare Said'dir. Herkesin arzu ettiği ve istediği ve ferahla kabul ettiği şahsına karşı hürmet ve muhabbet ve sohbet, fakat Risale-i Nur'a taalluk eden noktalar haricinde bana ağır geliyor, beni sıkıyor, müteessir ediyor. Tahmin ediyorum ki Risale-i Nur'un yüksek hasiyetleri ve şakirtlerinin şahsı manevisinin pek büyük meziyetleri şahsım gibi mesleki acizde fazla ileri giden bir aciz ve biçarenin zayıf omuzuna o dağ gibi manalar yüklense altında ezilir, sıkılır diye anladım. Bu ahirki iki meselede pek kısa kesmeye kağıt mecbur etti. Nur, Gül, Lütfü'nün kahraman varisleri, mübarekler, yüksek heyeti ve Medrese-i Nuriye ve masumlar ve ummi ihtiyarların her birisine binler selam ediyoruz. Duanıza muhtaç size müştak kardeşiniz Said Nursi.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.